Me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running.
YouTube kanalımda ünlü olmak ister misin? <laughs> altı yüz küsur aboneyle. Evet, bu Aycan Kazakistan'dan geldi. <laughs> Böyle mini kulüpte her gün gördüğünüz gibi çocuklarla oyunlar oynuyoruz. Akşam canlı müziğe gidiyoruz. Aşırı eğleniyoruz. Niye biz böyle konuşuyoruz?
Anlamadım şu an. Nasıl? Aşırı eğleniyoruz. <laughs>
Niye öyle konuştuğumuzu anlamadım.
Tú eres vera con la papaya.
Wow.
У меня меньше всех.
Woo.
Abi ne zaman zevk aldım? İlk başladığım zamanlar aldım.
Ennur, I love you.
Selamlar Muratcan.
Hi. Добрый вечер.
Vlog için mi? Bak hala saçım ıslak. <laughs> O kadar uzun ki yani benim kurudu da seninki kurumamış. Kafayı yemiş.
Seni kimse kandıramaz mı? Bir daha o konuşmanı yapabilir misin?
Hiç kimse beni kandıramaz kolay kolay. Çünkü ben bir sürü kez gördüm bunu.
Bu tarz şeyleri.
Ne diyor?
Çünkü ben bir sürü kez yaşadım bu tarz şeyleri diyor.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bütün günüm burada geçiyor. Burası malzeme odası. Diğer kapıları kullanmıyoruz. Burada da sular falan oluyor. Burası tuvalet. Evet, burası da kum bahçesi. Bu da tuvaletler. Böyle girdiğinizde küçücük şöyle el kadar bir tuvalet var. Burada da boyumdan <laughs> kısa bir ayna. Böyle. O ne oldu? Aycan'ın dişi ağrıyor arkadaşlar. Bugün full ben çalıştım falan diyor.
Oo, <laughs> baksana.
Şimdi size Ena'yı göstereceğim. Bu da Ena. You?
Naila.
My knees and I may fall as I'm so close to the edge.
Burada çalıştım bir haftada arkadaşlar. Bunu da ben çizmiştim. Merhaba. YouTube izlemiyor musun sen?
Annemle babam izin vermiyor.
Öyle mi? Maxim. Как дела? Нормально. Marojna time. Arkadaşlar hemen ne yediğimi gösteriyorum.
Hı?
<laughs> This is in my vlog.
Huh?
YouTube channel.
Follow us, like us.
Yes. Okay, I will write your Instagram. But she has got a boyfriend. Don't write it. <laughs> Look at my vlog.
Tam normal çek o zaman.
Hello.
Look at my vlog.
Hello.
Welcome to my channel.
Только моей маме не отправляешь, что я курю, она меня убьет.
Hi guys, so today I'm gonna be showing you guys my first video.
Hi.
Да ты, блядь, так куришь, блядь, как я, не
Not first video.
My name is Gizem and I'm TikToker.
знаю, блядь, как я танцую балет, блядь.
<laughs> Okay, okay, I will write here.
Follow me. <laughs>
А меня он...
Your TikTok.
Thank you.
You're welcome. Arkadaşlar, bugün Colorful Partimiz var. Bakın nasıl giyindik ama Colorful Party için. <laughs> Arkadaşlar, resmen şu an düğün garsonuyuz.
Evet.
Ama partiye gidiyoruz. <laughs> Gerçekten.
Muhtemelen bizden birazdan içecek falan isteyecekler.
Muhtemelen aynen bir bize, değil mi?
Ama garson değiliz. Biz de alıp onu kendimiz içeceğiz. <laughs>
Bu akşamın yemeği arkadaşlar.
Sigara yakın.
<laughs>
Arkadaşlar dört dakikanız var. Четыре минуты есть у вас.
Все хорошо.
Если выпила, если выпьет, еще есть там.
Don't drink, don't drink.
No, no, no.
<laughs>
Hadi bana da yap.
Yes. Don't drink Gizem, don't drink.
Лиза, сними это на видео меня.
Okay.
Я бабушке послушаю.
Подожди, ну мне тоже надо для приличия.
Murat şu an kendine sövüyor.
YouTube'da ünlü olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bu vlogla patlar mıyız?
Lütfen patlayalım artık.
<laughs> Artık bir patlayalım artık. Evet arkadaşlar, parti yerine doğru yürüyorum.
But our future, our future, our future is altered.
D J Sinan! D J! Evet arkadaşlar, bu hafta backstage temizliği bende. Gördüğünüz gibi. Havluları yerleştireceğim. Sesim yine kısıldı bu arada. Çöpleri atacağım. Böyle. Bir diğer günden merhaba arkadaşlar.
Basılı.
Evet, basılıymış.
Basılı.
Şimdi Lina yazıyorum. Burayı çekiyorsun. Parmağını çek kameradan. <laughs> Parmağını gösteriyor.
<laughs> Yine ne biçim okulak.
Ne biçim tuttu değil mi?
<laughs> Böyle.
Ne video çekecektim.
Dur ama tempo gelmesi lazım.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something inside of my heart.
Evet arkadaşlar, şu anda yedi yirmi dörtteyiz. yedi yirmi bir pardon. Yemek yiyeceğiz, hamburger. Hamburgerlerimiz geldi. Biz Vlog.
Şeyi. Ama oğlum sen nasıl bir malsın ya? Kahve, kahve içeceğim ben. Cappuccino.
Günaydın.
Günaydın bebeğim.
Asla dinlenemiyorum. Klima çarpıyor galiba. Ölü gibiyim. Ama çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, bugünkü menüm. Ve Sevil abla yine her zaman gibi patates, <laughs> patates ve <laughs> ketçapla ve kolayla takılıyor.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need loving. Me, myself, needing.
Do you like it?
Hı hı.
Yes. Wow.
Hani sen tatlı yemiyordun?
Bugün yedirdiniz zorla, ben de yedim.
Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar. Kahve almaya gidiyoruz. Bugün çok yorucu bir gün. Bugün <laughs> Bugün çok yorucu bir gün olacak. Günaydın. Bu yüzden kahve alıyoruz, ayılacağız ve good morning, good morning. <laughs> Good morning, good morning. Yes, vlog, vlog. Delfin Show'a gidiyoruz. <laughs> Bugünün yemeği. Как дела? Хорошо. Как дела?
Хорошо.
Nasılsınız? Nezir Bey.
Хорошо.
Clown Day.
Ya közünü çıkar.
<laughs> Şu anda animasyon lojmanı nasıl onu göstereceğim. Nasıl lojmanlarda kalıyoruz. Bizim oda diğerlerinden biraz daha büyük. Şanslıyız bu konuda. O zaman yavaştan geçelim. Bence merak ediyorum. Perdemiz yok. Bu yüzden havlularla böyle kapattık. Bu rezilliği daha fazla görmenizi istemiyorum. Bu kapı, şuraya bir havlu koyduk. Burada terliklerimiz duruyor. Şefin yatağı var. Burada komodim var. Şöyle sinek, sivrisinekten korunmak için sinkov kullanıyorum. <laughs> Burada Gizem'in dekorları var. Burada benim yatağım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi animasyonda çok para var. Hemen şekil iki A'da gördüğünüz gibi sterlinler, eurolar havalarda uçuşuyor. Yatağın üstünde. Para umurumuzda bile değil. E, bu arada arkadaşlar odanın üçte ikisini Gizem kullanıyor. Her tarafta Gizem'in eşyaları var. Gördüğünüz gibi. E, dolap zaten bizimkinin iki katı. Var. Burada Sevil ablayla benim dolabım var. Ve dolabımın içini göstereceğim hemen. Anneciğim buradan sana gönderme yapıyorum çünkü dolabım tertemiz ve bence çok toplu. Alt tarafta ayakkabı rafı şöyle. Dolabım da bu şekilde. Buradan merdivenle çıktıktan sonra böyle bir kapı karşılıyor bize. Bu kapıyı ittirdiğimizde kocaman bir banyo var. Hatta şurası bir oda. Burada bir bölme var. Burası bizim makyaj, işte bakım köşemiz. Burası benim banyom. Şöyle içini göstereyim. Arkadaşlar burası benim banyom. Çok güzel hatıra kalacak. Bu çok mutluyum bu yüzden. Burası Gizem'in duşu. Burada da tuvalet bölmemiz var. Böyle bir klasik normal tuvalet. Hiçbir esprisi yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odamız böyle minimal. Aslında e, animatör lojmanlarının çoğunun e, en büyük odası diyebilirim. O yüzden şanslıyız bu konuda. E, ikimizin de ayrı ayrı duşlarının olması bir yana büyük bir odada kalıyoruz. E, klimamız da var. Bana yıllar sonra hatıra kalacak bir video oldu bu. Böyle kaldığım odayı da unutmamak için ve sizin de animatör lojmanlarının nasıl olduğu hakkında bir fikir sahibi olabilmeniz için böyle bir video çektim. Sesim de çok kısık bu arada. Şu an mini disco kıyafetlerim duruyor. Onları giyeceğim. Birazdan da yemeğe gidiyorum.
Evet arkadaşlar, mini disco için giyindim. Arkadaşlar bana kızlar şu anda ne diyor biliyor musunuz? Çilek abla diyorlar. Çünkü gerçekten bunu dedikten sonra çileğe benzediğimi fark ettim. Bugün akşam üç yüz Spartalı şovu var. Onu da birazcık çekerim size. Güzel şovlar çekiyorum. Her gün olan şovlardan. Size kesit kesit çekmeye çalışıyorum. Umarım telif yemem.
Mini diskoya geç kalınca.
Mini disco time! Mini disco time! Evet arkadaşlar, hafta iki. Makyajımı yaptım ama arkadaşlar partiye yine garson gibi gidiyoruz.
Party girls. Not like this normally.
Yine colorful partiye siyah beyaz gidiyoruz. Gerçekten çok üzgünüm.
Bayağı kötü oldum ya.
<laughs> Hayır. Çok güzel oldum.
Kendime bakın.
Bence ben çok kötü oldum. Bir de boydan alalım. Dur, boydan alacağız. Buranın ışığı çok güzel değil mi?
Biraz aşağıya indir. Boydan gözüküyoruz.
Makyaj yaptım. Aynanın pisliği. Böyle olduk arkadaşlar. Vallahi moralim bozuluyor ya. Colorful Party'ye böyle gideceğiz. Makyajımı beğendim ama. Bay bay. Arkadaşlar bugün pizza yiyorum. Hepimiz aynı şeyi yiyoruz ama Gizem tatlı yiyor. Vay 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 vay. Hiç alışık olduğumuz şeyler değil.
Çünkü çok tatlıyım bugün o yüzden.
<laughs>
Ay.
Nazar değdi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. <laughs> Da kendimi çekeyim. Kanka senin yanında ne kadar esmer duruyorum ben.
Ay
Oha, kapkarayım şu anda ben.
Aa, ben de öyle.
Hayır, ben senden daha kara.
Baksana bunu, bunu buralarına.
Bilmiyorum. Ben de sürdüm. Hadi kızlar, gitmemiz lazım. Let's go. Parti alanına doğru gidiyoruz. Şimdi size göstereceğim.
Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkma sen iyi edersin. Aycan gel bir iki dakika. Sen de sandıkları.
Sandığın içi altın para dolu. Çikolata paralarımızı dolduruyoruz içine.
Arkadaşlar.
beş yüz tane geldi.
Vay vay vay. Altından çikolataya paramız yetmediği için <laughs> et.
Sağ olsun şirket.
Ha, saat şirket. Peace.
Korsana benziyor muyuz?
Bence hayır. Bence evet bu arada benziyoruz. Şaka yaptım. Hadi gidelim infoya. Arkadaşlar makyaj yaptık. Şimdi infoya gidiyoruz.
Короче, я надо ветра понимать на плакать.
Arkadaşlar bugünkü yemeğimiz.
Görmen lazım benim. Maceramı.
Arkadaşlar bugün böyle yoğurt meyve suyu yemek istedim. Çok ağır geldi çünkü kaç gündür yemek yemek. Arkadaşlar bugün ilk bahşişimizi aldık. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bunu size gösterdiğim için beş euro.
Bende de var.
<laughs> Evet, Aycan'a da verdiler.
<laughs>
İşte arkadaşlar animasyon böyle.
İşte bu.
Çok güzel paralar kazanacağınız bir yer. Ama iki aydır ilk bahşiş. <laughs> O da beş euro.
Yok ya ilk değil ya. Ondan da vermişti ama bu kendi aramızda.
Benim, benim ilk, yani şey ekstralar dışında ilk.
Evet, evet, evet.
Hani insanların içinden gelip verdiği bir para bu, ekstra dışında. Yani ekstralar zaten var. Ee, ama çok çok mutluyuz. Aşırı aşırı mutluyuz.
Gel sarılalım.
Çok terliyim ama olsun.
Ya.
İlk bahşişe bu kadar sevinen iki, iki kelek gerçekten şu an. Ben minder toplamaya gidiyorum. Sen de.
Temizlik yapmaya.
Hadi.
<laughs>
Şuranın şeyi bu. Devamında temizlik, minder toplama. Hadi.
Ciddi misin? Oha! Arkadaşlar şimdi oha, ışık çok iyi. Tek başımayım. Şuradaki bütün minderleri toplayıp arkadaşlar tam şuradaki e, tahtaya yerleştireceğim. O zaman başlayalım. İsterseniz izleyin. Dur şuraya koyayım sizi. Siz beni izleyin. Evet arkadaşlar, bugün son derece sıcak bir gün. Gördüğünüz gibi bu şekildeyim. İçeride klimalı yerlere sığınmaya çalışıyoruz. Açıldık, iki buçuk beş arasındayız şu anda. Güzel gidiyor. Son haftalarım olduğu için üzgünüm. Son iki haftam kaldı çünkü. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur izlerken. Bu arada bu vlogun içinde hiç kanalıma abone olmayı unutmayın demedim. O yüzden şu anda bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Çünkü üzülüyorum. Üzülüyorum. İzlediyseniz abone de olun lütfen. Öyle. Bekle. Oh my god. Arkadaşlar, doğallıktan yanayız. Bakar mısın?
Aa çok iyiymiş abi.
Bak, aç maskeni.
Aa.
Burada bir fotoğraf çekilir yalnız.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Evet bırak.
E sadece gözüm ve dudağım gözüküyor bak. <laughs> Sadece parlıyor ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aralarımızda gelip paralarımızı sayıyoruz. Animasyonda para var arkadaşlar. Bu mesleği yapın. Bu benim on beş günlük ekstram değil mi? on beş günlük.
He.
Luna Smatri. Wow.
Говорят, у тебя глаза красивые.
Beautiful.
Ben de söylemiştim, gözlerin çok güzeldi.
Bunu da aynı. Bu da mı kardeşi?
Ha.
Hepsinin gözleri aynı ya. Mükemmel.
Başlıyoruz. One, two, one, three, one, three, three, five.
Saat çift sıfır beş ve yemek yemeye zorlanıyorum Kürşat tarafından.
Giremedim. Evet, benim tarafımdan. Ama ne yiyeceğimizi, ne yiyeceğimizi bilseniz yani iki etli cheeseburgerli hamburger şimdi.
Çok rahatsızım bu durumdan. Cheeseburger. Ama arka <laughs> yerlerde ama yani hani her gün her gün olmaz yani.
Siz yemez miydiniz? Ben yiyeceğim. Ennur da yiyecek. Ennur göbeğini çek.
Beni
Evet, bir de yarın bakın.
tamam. Arkadaşlar. <laughs>
Gözümle bunca çok çok şoka girdim.
Arkadaşlar yedi yirmi dörde geldik.
Girdim. Ha.
Isırırken öküzlüğü çekti ya.
Çekeyim mi? Isırırken çekeyim mi?
Pardon.
Arkadaşlar Murat tarafından zorlanıyorum şu anda. Sürmek istemiyorum. Bana on bir dakikadır bisiklet sürdürüyor. Oh. Güzel çıkıyor ha. Last three minutes for mini disco. D J Güzel. Günaydın arkadaşlar. Babacığım sen de günaydın de.
Günaydın.
<laughs> Arkadaşlar bugün iki aylık bir animatörlük sürecinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son kez arkadaşlarıma veda edeceğim ve artık okul serüvenine başlayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım ama bir miktar da üzgünüm çünkü çok güzel bir iş deneyimiydi. Zaten bu dakikaya kadar gelip izlediyseniz her şeyi görmüşsünüzdür. Ama her güzelliğin bir sonu var değil mi babacığım?
Sana simit poğaça alayım mı?
Ничего.
Что хочешь?
Нарисовать.
Что нарисовать?
Нарисовать нужно ничего. Ничего.
Сюда.
Красивая я.
Ya ben güzelim diyor.
Привет.
Ya красивая.
Скажи, скажи. Привет.
Привет.
Привет. <laughs> Ama burası gibi olmayacak.
Güzel güzel görünüyor. Time.
<laughs>
<laughs> Ama çok mutlu olduk gerçekten.
I'm very sad.
Aa, sizde olduğum için çok mutluyum.
What do you think about me? Benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Ya Ennur'cum ya çok sevdim seni gerçekten.
<laughs> Sevdin mi beni?
Sevdim, evet.
Daimi arkadaş mı olduk hayat boyunca?
Evet.
Gerçekten görüşeceğim arkadaşlarımdan birisin şu anda.
Ama sen onu söyle bana. Evet, sen onu bana bunu söyle. Benim düğünüme gelecek misin?
Geleceğim, geleceğim ama uçak biletini baban alırsa <laughs> Çünkü bin T L.
<laughs> Gerçekten mi? <laughs> Ben düğünüme seni
Bye bye Sherwood.